Çevre çok önemli, çevrecilik çok önemli. Ben bir çevreciyim, sadece 150 bin tane fidan diktim ilçemize. Yerköy Anadolu'nun parlayan bir yıldızı, yıldız olmaya da devam edecek inşallah. Evet, Yerköy Anadolu'nun incisi, 30 bin nüfuslu bir ilçe. Hareketli nüfusumuz 60 bin bir nüfusa sahibiz. Şu anda bulunduğumuz alan Roma döneminden kalmış kalıntıların olduğu ve eski bir hamamın kalıntılarının olduğu bir yer. Yerköy'de, İç Anadolu'da özellikle ikinci bir proje olarak organize sera bölgesini inşallah Yerköy'e kavuşturacağız. Bulunduğumuz alan ve karşıdaki alandan itibaren 1150 dönüm araziyi organize sera bölgesi olarak tahsis ettirmek için tüm işlemlerimiz bitti. Yıllardır sularımız akıyor. 3 tane kuyumuz var şu anda. Bu sularımızı inşallah değerlendireceğiz. Yerköy iklimi güzel. Yatırımcıyı çok rahat çekebilecek bir konumda. En az 1000-1500 civarında hemşehrimize istihdam iş imkanı sağlayacak ve yeni yatırımcıları buraya çekecek bir projeyi hayata getiriyoruz. Atıl vaziyette olan atık su arıtma tesisimiz 2016 yılında açılmıştı. 13 trilyon bir krediyle yapılmıştı. İçinde ne varsa çalınmıştı. Biz geldikten sonra 3 ay gibi kısa bir sürede atık su arıtma tesisimizi tamamen elden geçirdik. Sıfır bir hale getirdik ve şu anda suyu arıtıyor. Kanalizasyonu Çiçekdağı, Köseli ve Yerköy'ünde dahil olmak üzere ırmağa tertemiz bir su şeklinde veriyoruz.
Allah razı olsun. Güzel işler de yaptı. En azından parkında oturuyoruz şurada bir tertemiz. Memnunuz.
Belediyemiz çok güzel çalışıyor. Allah razı olsun. Suyumuz geldi. Altyapımız yapıldı. Bir sıkıntımız yok.
Yerköy için tatlı su hayaldi. Ama bu hayali gerçekleştirdik. Hayal bile değildi açıkçası. Şu anda 3000 tonluk 50 bin nüfusa yetecek tatlı su depomuz bitti. Borularımız döşendi. Şehrimizin hizmetine sunduk. Şu anda 14 mahallemizde musluğu açtığımız zaman kireçsiz, arıtılmış son derece güzel bir suyu hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Kalkınma istihdamı getirir. Çünkü Yerköy'ün de gerçekten çok ciddi manada istihdama ihtiyacı var. Tüm çalışmalarımızı yaptık. Sıcak sularımız vardı. Jeotermal organize sanayi bölgesini Yerköy'e inşallah kazandırıyoruz. Bu istihdam demektir, iş demektir, işsizliği önlemek demektir. Bunun için çok önemlidir. İş olacak ki adam evine para götürsün, ekmek götürsün. Bunun da yolu vatandaşın rahatça iş bulabileceği bir ortamı sağlamaktır. İnşallah bunu sağlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Çünkü kalkınmacı belediyecilik bunu gerektirir.